Neleri çekmişsin şimdi. Bugün faaliyet ne?
Çektim, pekmez kaynadım. Hadi yeter.
Pekmez kaynadı. Önce üzümü yıkıyor mu? Tarif et ya.
Yıkamaz mı? Önce üzümü güzelce yıkıyor.
Yoksa bana soruyorlar.
Yazdan beri olan toz bunun üstüne çıkıyor. Gel.
Ha, yıkıyorsun. Sonra ne yapıyorsun?
Yıkıyor, telizlere koyuyor. Bak.
Ha, telizlere.
Yıkayıp yıkayıp koyuyor.
Tertemiz oluyor.
Ondan sonra şöyle diyeyim, bak telize koyuyor.
Geldim oraya.
Şimdi mayalığımız var bizim.
Mayalığın ha bu ne?
Toprak.
Pekmez toprağı.
He.
Ha, bunu ne yapıyorsun şimdi?
Bunu şöyle atıyorum bak.
Üzüm ne kadar atacaksın ölçeğin ne?
Şöyle, şöyle iki avuç atıyorum mesela.
Annemin eliyle iki avuç ölçek.
Şöyle iki avuç attım tamam yeter.
O da bitti. Ondan sonraki aşama ne olacak?
Şimdi ondan çıkacağım üstüne çiğneyeceğim.
Ha sen mi depeliyorsun bunu?
Kim depeleyecek? Makinem mi var?
Bana derler şimdi sen çık depelesene diye. Biz o işteyken yapma yani şunu.